Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hürjet savaş uçağında kritik gelişme, imzalar atıldı. Hürjet projesi kapsamında üretilecek prototip uçak için ilk hamle TUSAŞ tarafından gerçekleştirildi. TUSAŞ, Hürjet prototipi için alt sistem sözleşmeleri imzaladı. Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın yeni jet tekamül uçağı olması planlanan ve Milli Muharip Uçak içinde hayati öneme sahip Hürjet projesi kapsamında TUSAŞ tarafından önemli bir adım atıldı. Edinilen bilgiye göre Türk Havacılık ve Uzay Sanayi iki bin yirmi yılı içerisinde çeşitli firmalarla Hürjet alt sistem sözleşmeleri imzaladı. Bu kapsamda ilk Hürjet prototipi için üretime hazırlık faaliyetlerine resmen başlanıldı. Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçlarına binaen kavramsal tasarım faaliyetlerine on dört Ağustos iki bin on yedi tarihinde başlanılan Hürjet Jet Eğitim ve Hafif Taarruz Uçağı'nın Türk Hava Kuvvetleri envanterinde bulunan T otuz sekiz Talon Jet eğitim uçaklarının yerini alması planlanıyor. TUSAŞ, Jet Tekamül, Türk Yıldızları, Harbe Hazırlığa Geçiş ve Hafif Taarruz olmak üzere dört farklı Hürjet konfigürasyonu geliştirecek. Programın doğuşunda da ana etken olan Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın jet tekamül uçağı ihtiyacı sebebiyle çalışmalar bu konfigürasyon odaklı bir şekilde ilerliyor. Hürjet'in ilk uçuşunu iki bin yirmi üç yılı içerisinde gerçekleştirmesi ve iki bin yirmi beş yılından itibaren ise envantere alınması bekleniyor.